Seri üretim sürecindeki Altay tankı için yerli ekipman üretim ve teslimatları sürüyor. Son olarak gündüz görüş periskop sistemlerinin ilk teslimatı gerçekleştirildi. ASELSAN tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen gündüz görüş periskop sistemleri, Altay tankları için ASELSAN Sivas tesislerinde üretilerek ilk teslimatı başarıyla yapıldı. Bu gelişme, Türk savunma sanayisinin yerli ve milli üretim kapasitesini bir kez daha ortaya koyarken, Altay tankının sahadaki kabiliyetlerini artıracak önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Gündüz görüş periskop sistemleri, tank mürettebatına zorlu arazi şartlarında ve farklı operasyonel senaryolarda yüksek çözünürlükte görüntüleme imkanı sunarak durumsal farkındalığı artırıyor. Bu sistemler, tank komutanı, sürücü ve nişancı tarafından hedeflerin doğru şekilde tespit edilmesi ve taktiksel kararların hızlıca alınmasını sağlıyor. Sistem, optik ve elektronik unsurların bir araya geldiği bir teknoloji harikası olarak, düşman unsurlarını tespit etme, tehdit değerlendirmesi yapma ve dost unsurlarla güvenli koordinasyon sağlama gibi kritik görevlerde etkin rol oynuyor. Yerli olarak geliştirilmesi, dışa bağımlılığı ortadan kaldırırken, lojistik destek süreçlerinde de esneklik kazandırıyor. Türk savunma sanayisinin amiral gemisi projelerinden biri olan Altay tankı, modern savaş sahasının ihtiyaçlarına yanıt verebilecek üstün özelliklere sahip. Gelişmiş zırh koruması, güçlü ateş gücü, yüksek hareket kabiliyeti ve teknolojik donanımıyla Altay, Türkiye'nin kara kuvvetleri envanterine güç katacak. Bu tankın tamamen yerli imkanlarla üretilmesi, Türk savunma sanayisinin kabiliyetlerini uluslararası platformda göstermesi açısından stratejik bir anlam taşıyor. Aselsan'ın geliştirdiği gündüz görüş periskop sistemleri, Altay tankının modernizasyonunda önemli bir unsur olarak dikkat çekerken, tankın çeviklik, hassasiyet ve operasyonel verimlilik gibi kritik alanlarda fark yaratmasını sağlıyor. Bu teslimat, ASELSAN Sivas'ın savunma teknolojilerindeki üretim gücünü ortaya koyuyor. Yerli savunma sanayisi, bu tür projelerle hem kendi ordusunun ihtiyaçlarını karşılama kapasitesini artırıyor, hem de uluslararası pazarlarda rekabet avantajını güçlendiriyor. Altay tankı için yapılan bu tür teslimatlar, yalnızca askeri alanda değil, savunma sanayisine yönelik teknoloji geliştirme süreçlerinde de Türkiye'nin vizyonunu yansıtıyor. Gelecek teslimatların ve yerli üretimle geliştirilen diğer sistemlerin Türk ordusuna sahada önemli avantajlar kazandırması bekleniyor. Bu ilk teslimatla birlikte Aselsan'ın daha fazla üretim gerçekleştirmesi ve Altay tankına yönelik yenilikçi çözümler sunması, Türk savunma sanayisinin büyüme hedefleri açısından kritik bir kilometre taşı niteliğinde.